Ya güzel Allah neler verdi be, şu güzelliğe bak. Evet, çevir, organik bunlar, organik. Organik. Ey güzel Allah'ım be. Çek, çek, çek. Çek, çek. Tamam, çekiyor, çekiyor. Dayı bir kaldır bakayım bir. Bir yeter.
İyi mi?
Yeter. Yeter, onu kürekle açık alıveririz. Onun altı zaten kapalı.
İyi deme, düzgün deme.
Tamam, düzgün, çok güzel. Alper orada kürek var. Dayı senin kası al gel. Bizim koltuğun önüne kürek al gel gülüm bakayım.
Beş oldu. Ha?
Vallahi. Ya bak Engin.
Evet dayı.
Havuz da güzel oluyor. Kürekle alıveririz içini. Gel bak. Çok şahane oluyor bunlar ya.
O
Fazla da alacağız değil mi?
Ya zaten onun tabanı işini fazla alacağız. Bak şimdi ben onu göstereyim sana.
Çukur delik şeyler çok büyük.
Hadi ya Allah ya Bismillah. Değerli kardeşlerim, güzel ülkemin güzel insanları. Biz burada üretmek için varız. Neredeyiz? İzmir Torbalı Çapak köyündeyiz. Çapak dedik mi Bardacık demek. Bardacık'ta inanılmaz bir lezzeti, tadı var. Şimdi biz bu ağaca, bu genç arkadaşlarımıza Allah nasip ederse buraya bunu dikeceğiz. Bunu dikerken de bir paylaşalım dedik bilgiye. Bunlar benim hepsi yeğenim. Bu biraz daha usta çiftçi. Şimdi arkadaşlar fidanımız, bu fidan iki yaşında. Tüplü diyorlar ya, kovanın içinde. Şimdi sen oradan bir işlenmiş toprak at bakayım usta. Şöyle tabana. Biraz daha at. Tamam. Şimdi arkadaşlar Ege buraya göster. Bakın bu elimdeki Leonardit, hümik asitli. Bu ne yapıyor? Bizim bu ağacımızın en az üç yaşına kadar üç dört sene gübre ihtiyacını karşılıyor. Bu yavaş salınımlı bir gübredir. Biz bunu tabana atacağız, araya atacağız. Ne zaman su verdik, şimdi atıyoruz. Şimdi bu şekilde normal bir şekilde böyle atıyoruz.
Ölçek, ölçek ne kadar oluyor dayıcım?
Şimdi burada fidanımıza ya Allah bismillah şöyle koyuyoruz fidanımızda.
Evet.
Şimdi sen aynı şekilde toprağa kenarlara atıyorsun. Hadi yiyelim bakın. Bunlar böyle dikilirse, bakılırsa otu al.
Evet, temiz yerden alsana, temiz.
Ha, temiz yerinden al. Arkadaşlar dikin, tavsiye ederim. Ağaç dikin, ama incir dikin, ama zeytin dikin. Ya dikin yani. Kuş yer, kurt yer. Şuralardan al. Ayağından basıyor üstünü ya. Al oradan.
Böyle ara ara biraz da kenardan da atarız bunu. Bunlar yavaş salınımlı bir gübre. Bunlardan kullanırsanız daha çabuk faydalı olur. Hayır, ver bunları. Arif bırak sen beni. Şöyle bunu çiğnesek de olur. Bu vaziyette
Toprağa sıkıştıracaksın.
çiğne Arif bakın. Çiğne. Ender bir dakika. Tamam dur. At üstünden bir daha. Arif güzel bir çiğne onu dağıt. Bir daha dağıt. Tamam, bu yeter. Yeter. Şimdi burada bunun kova var mı tankerin yanında?
O yok. Hortum var.
Ha. Şimdi biz bunu hortum yetmez değil mi?
Suladın mı?
Buraya biz bunu şimdi arkadaşlar can suyu vereceğiz.
Alper çekiyor musun?
Can suyuna verdiğimiz zaman bu vermiş olduğumuz leonardit de yavaş yavaş eriyerek aşağı inecek. Ve bir de aynı zamanda biz bunu bu tepeye alıyoruz. Bunları bunu alıyoruz.
Bak nerede bak.
Al gel bakalım. Şimdi bu şöyle git kur oraya. Bunlar ne kadar güzel bakarsak bunlar daha güzel. Hemen bir e, zaten üçüncü yaşında bu gelecek sene öbür sene meyve toplarız. Bunları alıyoruz abi. Ben işte orada boya var diye. Bunu alıyoruz.
Can suyumuzu açalım mı?
Can suyunu aç. Ver can suyunu ver. Şimdi arkadaşlar işte, fırça değil de bir tane al gel sen, ben burada karıştıracağım onu, şeyle süreriz.
Fırça nerede bu?
Bunlar. Koy sen yere.
Evet.
Arkadaşlar bu su tut dediğimiz boya.
Yeter mi dayı su için?
Ver az daha, ver az daha. Sonra bir daha verirsin, kapat. Arkadaşlar biz bunu buradan aşağı yukarı bir metreden çeldik. Bunu buradan taşlandırıyoruz. Şimdi hem taşlandırıyoruz hem de bunun üzerlerine nerede kestiğimiz yerler var buralara su tut sürüyoruz boyaya. Buradan bu hava almıyor. Nereye kadar kalın böyle kesildi. Bunlar bu boyayla kapatılacak.
Şurasını.
Hatta hatta ben şunu da söyleyeyim size.
Bu fidan komple boyansa dahi olur yani. Boyansa dahi olur. Neden? Hem sıcaktan hem soğuktan faydasını görür. Şimdi bunun dibine kazığımızı dikiyoruz. Bırak.
Hı.
Kazık nerede?
Burada.
Tak onu.
Bunlar kısalar.
Evvel uzunu tak onu da. Bezi de ayar, ayarla öbür tarafa. Ver kazığı buraya. Kazık buraya poyrazı dikilir.
Çekiç orada. Hadi.
Hala çekeceğim. Bunlar böyle yaparsak arkadaşlar çok çabuk meyve alırız, ürün alırız. Ne yaparız? Meyve alınca da para kazanırız. Çak bakın buradan.
Böyle mi dayı? Mesafesi falan iyi mi şu anda şey olarak?
Şöyle iyi. Ha, şöyle çak bakın.
Şu an yamuk duruyor. Tamam.
Sen çak onu. Yani. Çak çak çak. Tabana kadar gider. Hı. Olsun büyük olsun. Sen makas al. Ver bir dakika. Tamam. Tamam. Yeter.
Yeter mi?
Tabana dayandır. Bak arkadaşlar bir de ben burada size şunu göstereyim. Gençler buraya gelin. Siz gelin buraya. Oradan da görmüşüm, buradan da görmüşüm. Gel buraya da sahneye çık hiç olmazsa. Bunun bağlama şekli şöyle arkadaşlar. Bu böyle bağlanır. Bu buraya böyle bağlanır. Bakın bunun en az iki yerine bak nasıl bağlıyorum bak. Bak gördünüz mü? Yani bu burada sıkmaz buna. Bunu sıkmaz. Bu böyle bağladığın zaman. Bunu böyle iki yerinden bağlıyoruz. Bir de aynı şekilde buradan da bağlıyoruz. Aynı şekilde bak. Hı. Bunları böyle bezle bağlıyorsunuz. Bunu iple bağlamıyorsunuz. Çünkü bura keser. Bırak. Burada bunu böyle her sene bunları yeniliyorsunuz. Ne zamana kadar? Ta bunun kalınlığı gelince kadar böyle ağaç kendini sağlamladı mı kurtarır kendine. Durum bu. Bardacık bu arkadaşlar. Festivalimiz olur. Ha bunu da anlatıvereyim size. Ulan gelin ya. Gelin kardeşim ya. Festivale gelin ya. Allah'ı seversiniz. Bizi memnun edin ya. Buyurun gelin. Bizi seyrettiniz, izlediniz. İhtiyacı olan, soru soracak olan sorabilir. Yardım ihtiyacı varsa acilen geliriz. Yardım ederiz. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Bu gençler de böyle şey görecek bunlar. Bunlar da bunları öğrenecek yani nasıl olacaksa. Şunu da özellikle söylüyorum. Üretici arkadaşlar bunu kullanın. Burada bana çabucak faydasını görürsünüz.
Gençlere söylemek istediği bir şey var mı?
Var mı gençler bir arzunuz, isteğiniz? Anlatın.
Vallahi biz biz e,
Saygılar, sevgiler.
Alper
yani bilgilerinden dolayı dayıma ne kadar teşekkür etsek az. Çünkü bunlar bilgi bilgi parayla ölçülmez. O yüzden inşallah diktiğimiz ürünlerin meyvelerini alırız.
alacağız Allah nasip ederse.
E, herkese yararlı olur.
Bunlar, biz bunlar yeriştireceğiz. Yarın bunlar da çoluk çocuk, dede torun derken biz gideceğiz. Böyle bu gidecek bu. Bizim işimiz üretmek. Ben her zaman diyorum. Üreteceğiz abi. Hep hazır yemek değil.
Yani onun için teşekkür ederim.
Bir ağaç dikmek.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu üretene. Allah razı olsun. Sağ olun. Hadi bakalım.